Şehzademiz lütfetmiş, acımış haline saraya almış. Gelir gelmez cariyelerin parasını mı çalıyorsun?
Ben çalmadım.
Fidan Hatun yalan mı söylüyor?
Ben çalmadım sultanım.
Hatun başına ağaları dayaktan geçirmene ne demeli?
Bana hırsız dediler.
Hırsızmışsın zaten. Esnaf illallah etmiş senden.
Ben çok şey yaptım dışarıda. Kötü şeyler yaptım. Ama burada yapmadım sultanım. Yapmadım.
Yalan söylüyor. Emredin koyalım kapının önüne.
Sultanım, beni buraya şehzade getirdi. Yardım etti bana. Asla ihanet etmem ben. Kötülük etmem.
Fidan, işin aslı belli oluncaya kadar haremde kalsın.
Sağ olun.
Sultanım, hünkârımızdan haber gelmiş. Yakında teşrif edecekler.
Her şey tamam değil mi?
Elbette sultanım, bir eksiğimiz yok.
Ne oldu bu hatunun vaziyeti?
Doğru söylüyormuş sultanım. Parası kaybolan hatun geldi yanıma. Eşyalarının arasından çıkmış. Kendi koymuş sonra unutmuş gafil.
Gözlerinden belliydi zaten yapmadı. Neyse, haremin nizamını öğretin. Kavga dövüş istemiyorum.
Ben icabına bakarım sultanım.
Helena nerede? Odasında mı?
Görmedim hiç.
Aman diyeyim konuş şununla. Ortalıkta gözükmesin.
Neden hala burada sultanım? Yoksa nikah mı kıyılacak?
Ne nikahı? Hünkârımız bir gelip gitsin, o beladan da kurtulacağız.
Destur! Sultan Süleyman Hazretleri!
Mustafa'm.
Hünkârım. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Hoş bulduk Mustafa.
Mehmet.
Demek sarayın burası. Çok güzelmiş.
Hünkârım, şehzadem hoş geldiniz.
Taşlıcalı Yahya bahsetmiştim. Sultanım, hoş geldiniz.
Şehzadem.
Sultanım.
Nasıl, memnun musun şehzademden?
Biz ziyadesiyle razıyız hünkârım. Rabbim de razı olsun.
Amin. Kaderde geri dönmek varmış. Dünya gözüyle görmek nasip oldu.
Buralarda hala yaptıklarınızı anlatırlar hünkârım.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım, nihayet geldiniz. Gözümüz yollarda kaldı.
Saruhan'ı hayli özlemişim. Her fırsatta durduk. Nasılsın?
Gördüğünüz gibi iyiyim. Evladımızla, torunumuzla birlikte huzur içindeyiz, şükürler olsun.
Âlâ.
Hürrem, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol Mahidevran.
Mihrimah, bu ne güzellik böyle.
Teşekkür ederim sultanım. Siz de göz kamaştırıyorsunuz.
Demek burada yaşıyorsun.
Evet, hayatımdan memnunum. Malum, bir torunum var artık. Bir şehzadem daha oldu.
Büyük valide oldun desene.
Buradakiler Valide Sultan diyor. Odalarınız hazır. Evvela istirahat edin. Uzun yoldan geldiniz.
Sağ ol.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Senin adın Mustafa. Senin adın Mustafa. Senin adın Mustafa. Senin adın Süleyman. Senin adın Süleyman. Senin adın Süleyman.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Senin adın Süleyman, Senin adın Süleyman, Senin adın Süleyman. Hayya, hayya. Allahu Ekber. Al Mustafa. Süleyman.
Oğlum.
Allah salihlerine eylesin. Allah bahtiyar eylesin. Allah devleti aliyeye bağışlasın.
Amin.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım,
Mahidevran, nasılsın, iyi misin? Bir sıkıntın yoktur inşallah.
şükürler olsun. Aslanım el üstünde tutuyor.
Âlâ.
Hatırladınız mı? Bu masada işlerdiniz mücevherleri. En güzel, en mesut yıllarımız bu kubbe altında geçti. Nereye baksam bir hatıra canlanıyor gözümde. İlk burada gördüm sizi. Burada aşık oldum. Mübarek ayaklarınızın tozuna burada yüz sürdüm. Evladım Mustafa'yı bu odada doğurdum. Zaman nasıl da hızlı akıp geçiyor. Oysa her şey hala dün gibi. Hala kulaklarımda sizin sesiniz. Mahidevran'ı, Gülbahar'ı.
Bağışlayın.
Hayırlı geceler.
Yeter, yeter. Tamam, çıkın, çıkın, tamam.
Validem, iyi misiniz? Biraz canınız sıkılmış gibi.
Fatma Hatun'u görünce kanım çekiliyor sanki. Yazık. Vaktiyle beni öldürmeye çalışanlar şehzade anası oluyor. Üstelik şehzadenin ismini Süleyman koyuyor. <laughs>
Yerleşebildiniz mi Hürrem?
Kalıcı değiliz Mahidevran.
Bir şeye ihtiyacın varsa söyle Mihrimah.
Siz her şeyi düşünmüşsünüz, sağ olun. İzninizle.
Burası en sevdiğim odadır. Zira hünkârımızı ilk burada gördüm. Rüya gibi bir geceydi.
Allah sana başka keder vermesin. Elinde kalan tek şey rüyaların.
Senin de havadislerini alıyorum. Ben ateşin ta kendisiyim diyordun. Ama Firuze pek yakmış canını.
Bunları yaşadığın için çok iyi bilirsin. Haseki Sultan ancak bir şekilde kaybeder. Perşembe gecesi elinden alındığında.
Bir gün o da olacak. Ayrıca diğer gecelere ne oldu? Çuvala mı koydun yoksa?
Biraz daha konuşursan o çuval içine sen gireceksin.
Buraya.
Bağışlayın beni sultanım. Sizi görmedim.
Senin için bıldırcın yaptırdım. Pek severdin. Merak etme, zehir yok içinde.
Ben tedbirimi alayım da yapmadığın bir şey değil.
Vakıf kurmuşsun. Mühim kim varsa haremini çağırmışsın. Ne yapıyorsun Hürrem? Devleti mi yönetmeye talip oldun?
Anlaşılan kuşların çok. Her şeyi öğrenmişsin.
Veliaht Şehzade annesi olmak kolay değil.
Doğru söze ne denir? En ufak hatanızda kelleler gider. Ayrıca vakfın tek bir gayesi var. O da hayır işleri yapmak.
Bahçeye çıkmışsın sabah.
Evet, biraz etrafı dolaştım.
Bir dahaki sefer haber ver. Ben de gelirim. Sohbet ederiz.
Olur.
Şehzademiz sana nikah kıyar mı zannediyorsun? Hünkârımız gider gitmez kapının önüne koyacaklar seni.
Fatma, o çocuğa güvenme. Gülşah'ı hatırlıyorsun, öyle değil mi? Bir gün sen de onun yanına gideceksin. Bu yılan yolunu kestiğine göre şehzademizin gözdelerindensin. Adın ne?
Helena.
Helena. Benden sana bir tavsiye. Eğer ayakta kalmak istiyorsan, o güzel yüzün yetmez. Cesur olacaksın. Ezdirmeyeceksin kendini. Hı? Şimdi söyle, bu nikah meselesi nedir?
Bunun izahı yok Mahidevran. Validesi olarak mesuliyet senin. Nasıl müsaade edersin?
Böyle olacağını nereden bilebilirdim hünkârım? Birkaç gün gönlünü eğler sonra yollarım diye düşündüm. Ayrıca ben konuştum Mustafa'mla. Hatun kalmayacak burada.
Nikah kıymak istediğini söyledi.
Zinhar olmaz. Böyle bir kararı ona bırakacak değilim.
Baştan düşünecektim bunu.
Sen ne dersin?
Naçizane tavsiyem şehzadem, nikah kararınızda ısrar etmeyin.
Helena'dan vazgeç mi dersin?
Hayır, hünkârımız gittikten sonra bir hal çaresine bakarsınız derim.
Gel. Gel Mihrimah.
Şehzadem, ben Cihangir'i merak etmiştim. Anlaşılan keyfi gayet yerinde.
Şehzademiz bir hayli yaman olmuş. Gücü kuvveti de yerinde. Bir hayli de mesut gördüm.
Buraya geldiği içindir. Bilhassa sizi çok özledi.
Taşlıcalı ağalara söyle Mihrimah'ın yemeğini de buraya getirsinler. Bir sakıncası yok değil mi?
Çok sevinirim.
Müsaadenizle şehzadem. Sultanım.
Süleyman, nedir seni böyle üzen?
Hazırlığını yapıyorum. Anlaşılan o ki vaktinden erken döneceğiz.
Buraya gelmekten hoşnut olduğunu sanıyordum. Ne oldu ki birden? Yoksa Şehzade Mustafa'nın yaptıklarını mı öğrendin? Helena diye bir hatuna nikah kıymak istiyormuş. Mustafa toy bir şehzade. Böyle hatalara düşebilir elbette. Fakat Mahidevran'ın ona yol göstermesi icap ederdi.
O da memnun değil vaziyetten. Defalarca konuşmuş. Meseleyi halledeceğini söyledi.
Bir kez konuşması kafi olmalıydı. Ya evladı onun söylediklerine itibar etmiyor ya da onu sana karşı düşman etmeye çalışıyor.
Ne demek bu?
Şehzade Mustafa senin gibi vicdan sahibi, iyi bir evlattır. Bu haliyle asla bir ihanetin içinde olmaz. Mahidevran ise Bir an evvel oğlunun tahta çıkmasını istiyor.
Bunlar ağır ithamlar Hürrem.
Ben yaşadım Süleyman. Kendi gözlerimle gördüm. Ölüm döşeğindeyken Mahidevran'ın üzülüp ağladığını mı sanıyorsun? Öfke ve nefret içindeydi. İntikam ateşiyle yanan gözlerini gördüm. Rahmetli valide bile onun şerrinden korkup evlatlarımı saraydan kaçırdı. O kara günlerde neler yaşadığımı bir ben bilirim. Yüce Rabbim senin acını bana göstermesin. Sen yoksan neyleyeyim tahtı tacı? Dünyayı neyleyeyim? Zaten ben ne yaptımsa senin için değil mi? Başıma ne geldiyse senin için değil mi?
Benim başıma da ne geldiyse senin için Hürrem.
Mustafa katı yürekli bir şehzade değildir. Sen de biliyorsun ki o hatunu kapının önüne koymaz Mahidevran.
Oğlum benim sözümü dinler. Ayrıca bu mesele seni alakadar etmez. Zinhar dahil olma.
Hünkârımız hiç memnun değil vaziyetten. Bir an evvel dönmek istedi.
Boş hayallere kapılma Hürrem. Denizleri içsen, güneşi söndürsen kâr etmez. Mustafa'mla hünkârımızın arasını açamazsın.
Haklısın Mahidevran. Ben giremem. Fakat Mehmet girer, öyle değil mi?
Sultan Süleyman Han Hazretleri.